İndirim Fırsatı kanalımıza hepiniz hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 3 Ekim 2025 Cuma günü BİM marketlerine tam 110 farklı aktüel ürün geliyor. Yine dop dolu aktüel ürünler var arkadaşlar bu Cuma günü. Cam ürünlerden tencere setlerine, ev tekstilinden elektronik ürünlere kadar pek çok fırsat sizleri bekliyor. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ürünlere göz atalım sırasıyla. Güral Porselen 48 parça yemek takımı 12 kişilik 3750 TL. Gold rimli çay seti 12 parça 6 kişilik 449 TL. Gold rimli yine su bardağı üçlü 320 cc 219 TL. Gold rimli ayaklı meşrubat bardağı 270 cc üçlü 249 TL. Ayaklı kahve yanı su bardağı 150 cc ikili 169 TL. Hisar marka Optima çelik çaydanlık demlik 1190 TL. Mehtap marka tava 26 santim 449 TL. Yine Mehtap marka karnıyarık tenceresi 699 TL. Mehtap sahan 399 TL. Görselde numaralandırıldı arkadaşlar ürünler. Mehtap derin tencere 24 santim 699 TL. Emsan derin çelik tencere 22 santim 899 TL. Emsan karnıyarık çelik tencere 24 santim 899 TL yine. Emsan cam kapaklı çelik sahan 20 santim 749 TL. Emsan standlı bıçak seti 599 TL. Hisar 24 parça çatal kaşık bıçak takımı 1490 TL. Emsan alüminyum döküm kek kalıbı 24 santim 399 TL. Kelebek kurutmalık 649 TL. Ütü masası 799 TL. Çok amaçlı mutfak seti 3 litre 279 TL. Vakumlu saklama kabı 300 milim 15 TL. Akasya kesme sunum tahtası 199 TL. Gold kulplu kupa 350 cc 175 TL. Cam saklama kabı 200 cc üçlü 89 TL. Cam saklama kabı 720 cc 59 TL. Cam saklama kabı 1350 cc'si 89 TL. Paşabahçe kupa 250 cc ikili 229 TL. Yine Paşabahçe marka çay bardağı 170 cc altılı 299 TL. Çay tabağı 18 santim ikili Paşabahçe marka yine 169 TL. Paşabahçe ayaklı dondurmalık tatlı kasesi 250 cc ikili 179 TL. Kase 235 cc dörtlü 269 TL. Kare borcam ikili 479 TL. Soyacak adet 129 TL. Ütü masası kılıfı 89 TL. Simli meyve bıçağı üçlü 109 TL. Tek fiyat bıçak çeşitleri 59 TL.
Banyo seti 5 parça 549 TL. Sensörlü çöp kovası 549 TL yine. Çift kişilik battaniye 649 TL. Çift kişilik dijital baskılı nevresim seti 899 TL. Yastık kılıfı 149 TL. Yüz havlusu 139 TL. El havlusu ise 85 TL. Tek kişilik sıvı geçirmez alez 319 TL. Çift kişilik sıvı geçirmez alez ise 379 TL. Ayak havlusu 149 TL. Tek kişilik lastikli penye çarşaf 219 TL. Çift kişilik lastikli penye çarşaf ise 299 TL. Banyo paspas seti tüylü ikili 369 TL. Lüks kapitoneli yastık 209 TL. Çift kişilik kapitoneli yatak alezi 265 TL. Tek kişilik kapitoneli yatak alezi ise 199 TL. Yastık alezi ikili 135 TL. Post halı 379 TL. Püskülü kırlent adet 159 TL. Runner 269 TL. Yüz havlusu 85 TL. El havlusu ise 39 TL. Masa örtüsü seti 399 TL. Kırlent kılıfı 149 TL. Yastık kılıfı ikili 59 TL. Süet fon perde 449 TL. Tül perde 199 TL. PVC masa örtüsü 149 TL. Masa örtüsü 119 TL. Ekose terlik erkek numaraları yazmakta 115 TL. Mantar tabanlı keçe terlik numaraları yine yazıyor aşağıda 199 TL. Tam fermuarlı polar SML X large bedenleri mevcut 449 TL. Yarım fermuarlı polar SML X large yine 399 TL. Sweatshirt erkek M ve L bedenleri mevcut 479 TL. Jogger pantolon M ve L bedenleri mevcut 599 TL. Prantek buharlı temizleme makinesi 4390 TL. Arnica elektrikli süpürge 3490 TL. Fakir saç şekillendirme seti 1750 TL. Fakir profesyonel saç kurutma makinesi 890 TL. Fakir erkek bakım seti 890 TL yine. Nordica portatif mini masaj aleti 1290 TL. Nostaljik radyo 849 TL. Fakir marka Türk kahve makinesi 1690 TL. Arnica blender seti 1750 TL. Philips ışıklı şarjlı süpürge 12.490 TL. K-Smart mini buzdolabı 4990 TL. Senna marka 32 inç Google LED TV 6250 TL. Casper Via cep telefonu 7990 TL. Dijitsu 55 inç Google TV 14.990 TL.
Özel lisanslı araçlar 99 TL. Cırcırtlı kitaplar 199 TL. Oyuncak mutfak aletleri 149 TL. Tekerlekli mutfak arabası 299 TL. Abaküs oyunu 109 TL. Dino iş araçları 79 TL. Oyuncak bebek seti 89 TL. Oyuncak temizlik seti 129 TL. Pilli istasyonlu tren 229 TL. Çantalı oyuncak diş doktoru seti 129 TL. Kasklı tamir seti 149 TL. Peluş bez bebek 219 TL. Oyuncak motosiklet 99 TL. Oyuncak karavan seti 129 TL. Defter 229 TL. Eğlenceli kalem 29 TL. Eğlenceli yapışkanlı notluk 39 TL. Mega Pokemon tatil seti 399 TL. Super Friends figürler 449 TL. Moda ikonu bebek 799 TL. Çantalı arkadaşım çivi oyunu 349 TL. Oyuncak meyve kesme seti 199 TL. İlk magnet puzzle 229 TL. Hayvan şekilli eğlenceli boyama kitapları 45 TL. Kodlamalı mozaik sticker kitabı 45 TL. Pırıl serisi hikaye kitapları ise 19 TL.